Tabii.
Sizce A K P'nin kalesi olan hangi illerde büyük sürpriz yapabilirsiniz? Yani biraz önce Kayseri'yi söylediniz. Kayseri gibi, Kayseri'de büyük bir sürpriz yapmayı yani e, öyle bir e, düşünceniz var mı? Öyle bir tahmininiz var mı? Ya da başka hangi şehirler artık A K P'den düşebilir?
Tabii ki. Yani şu çok açık, özellikle bizlerin de desteğiyle beraber. Yani e, Deva Partisi'nin, hani ortak listeden giriyoruz ya C H P ile.
Evet.
Şimdi Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Demokrat Partisi'nin de desteğiyle beraber ve aynı zamanda da Sayın Kılıçdaroğlu'nun, yani C H P'nin genel başkanının ortak aday oluşuyla beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimlerdeki oyu iki bin on sekize göre çok çok yüksek olacak. Yani seksen bir ilde, herhangi bir ilde iki bin on sekizin altında kalacağını ben beklemiyorum. Öyle bir şey yok. Yani her ilde oy artışı olacak. Ha, bazı illerde belki birkaç puan ama bazı illerde belki on puan, on beş puan, yirmi puanlık artışlar olacak. Onu biz sahada çok iyi görüyoruz çünkü seksen bir ilde ve yedi yüz altmış altı ilçede teşkilatımız olduğu için her yerde nabız tutma imkanımız var bizim. Ve bizim bütün teşkilatımız bu gerçeği görüyor. Yani bir ortak aday Sayın Kılıçdaroğlu bir. İki, bu dört parti tek listeden ve destek veriyor. Üç, tabii ki bir helalleşme vaadi var.
Evet.
Bu da çok çok kıymetli.
Yani özellikle il adı veremiyorsunuz.
Yani bu, bu helalleşme vaadi e, geçmişle alakalı. Bahsettiğiniz yani kaygılar, endişeler, acabalar falan.
Hı.
Bu, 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 bu bütün bu kaygıların önüne çok büyük bir gerçek bir vaat olarak ortaya çıkıyor. Bütün bunları dikkate aldığımızda ciddi bir artış olacak ve her yerde olacak. Biz onu görüyoruz şu anda.
Ee, ama şu şu il diye söylemiyorsunuz. Peki ilk turda biter mi?
Çünkü her ilde durum farklı da onun için.
Bekir Ağırdır en son bugün Oksijen Gazetesi'nin de manşetinde ilk turun bıçak sırtında olduğunu söylüyor. Ama başka araştırmacılar da son dokuz gün iyi bir performans ortaya çıkarsa ilk turda bitirebilir. Sizin tahmininiz nedir?
Biz e, açıkçası tabii biz kendimiz de çok araştırma yaptırıyoruz. Çok güvenilir, düzgün araştırmalar yaptırıyoruz. Ama bunları yayınlamıyoruz. Bize özel yaptırıyoruz bunları. Çünkü sağlam ölçmeyince bilemiyorsunuz. Ama araştırmaların ortak sorunu o kararsızlar dediniz ya, işte o kararsızları ölçmek çok zor. Yani gençler, gençler değil mi? En son noktada acaba kime destek verecekler? Onlar da çok sıkı takip ediyorlar. Çok yakın takip ediyorlar siyaseti. Ama en son gün o kabine girince vicdanlarıyla baş başa kaldıklarında kime evet diyecekler? Tabii ki bir belirsizlik var. Kesinlikle şöyle olacak diyeceğimiz bir noktada da değiliz. Ama e, ilk turda e, evet bir bıçak sırtı durumu var. Yani bugün bugün için ilk turda bu iş bitti e, dememiz çok doğru değil bugün için ama daha dokuz günümüz var. Fakat her geçen gün, her geçen gün Sayın Kılıçdaroğlu'na olan destek basamak, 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 basamak artıyor. Trend sürekli yukarı. Sürekli yukarı. Ve diğer iki adayla ilgili de toplama baktığınızda yani e, Muharrem İnce ile e, Sinan Oğan, Oğan'a baktığımızda e, orada da toplamda da trend aşağıya.
O ana. Şahin.
Zaten ben şunu da söylemiştim aslında bu seçimde iki tane aday var. Sayın Erdoğan, Sayın Kılıçdaroğlu. O bir metrelik pusulada da aslında yine iki tane tercih var. Cumhur İttifakı, Millet İttifakı. Yani gerçekçi olmamız gerekirse ve ülkeyi yönetme iddiasıyla ortaya kim çıktı diye baktığımızda Erdoğan, Kılıçdaroğlu birinci pusulada, öbür tarafta da Cumhur İttifakı, Millet İttifakı. Ve aslında bu bir referandum sonuçta. Ve diğer partilere destekler ya da diğer Cumhurbaşkanı adaylarına destek verenler aslında gerçekten kimseye destek veriyorlar. Onu da hesap etmeleri gerekiyor yani.
Peki.
Ve bu referandum neyle neyin referandumu?
Ha, ben onu soracaktım.
Neyle neyin referandumu? Otoriterlik mi, demokrasi mi? Değil mi? Keyfilik mi, hukuk mu? Bu ikisi arasında referandum. Baskı mı, özgürlük mü?
Peki.
Yani böyle gördüğümüzde vatandaşlarımızın şu son dokuz günde bu hesabı yapmasına büyük fayda var. Yani Erdoğan ya da Kılıçdaroğlu'nun dışında tercihte bulunanlar aslında aslında öz, özünde kime destek veriyorlar ya da iki tercihin dışında destek verenler özünde hangisine destek veriyorlar? Çünkü oyların araya gitmemesi gerekiyor. Oyların zayi olmaması gerekiyor. Oyların gerçekten ülkeyi yönetme iradesine sahip olan yerlere gitmesi gerekiyor. Bu çok çok önemli.
Şimdi siz de bu ilk turda bitsin bu seçim sloganını kullanıyorsunuz Millet İttifakı olarak.
Evet, çok önemli, çok önemli.
Biraz önce dediniz ya, Erdoğan şu anda panikle ne yaptığını bilmiyor, yalpalaya yalpalaya gidiyor ve yalan, yani doğruları söylemiyor.
Evet. Doğru.
Ee, gerçekleri çarpıtıyor kimi zaman. Herkeste bir Haziran-Kasım dönemi sendromu var. Bu iş ikinci tura kalırsa o on beş günlük günde yaşanabilecekler yeniden büyük sorunları beraberinde getirir. İşte beka sorunu der, savaş der, konjonktür der.
Doğru.
Yapar mı bunları? Dolayısıyla burada sizin de bir endişeniz var mı, bir mesajınız var mı?
Yani şimdi parlamentoyla Cumhurbaşkanı'nın birinci turda belli olması çok kıymetli. Bizim de hedefimiz bu. Ama şunu da söyleyeyim. Demin bıçak sırtı dedim ya, bıçak sırtı birinci turda bitip bitmemesi bıçak sırtı. Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu. Bizim yaptırdığımız her türlü araştırmada Erdoğan'ın bayağı önünde yani. Yani orada bir yanlış anlama olmaz. Yani Kılıçdaroğlu Erdoğan böyle bıçak sırtı değil. Birinci turda yani yüzde ellinin üzerinde bir oy alarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanıp kazanamaması konusunda bir bıçak sırtı durumu var. Yoksa her halükarda Sayın Erdoğan'ı geçiyor. Ve çok açık ve sadece nicelik olarak değil, nitelik olarak da geçiyor. Destek çok coşkulu bir destek. Yani ben bu heyecanı bakın ta Kasım iki bin ikide en son görmüştüm. Yani Kasım iki bin ikide o zaman AK Parti'nin kurucusu olarak kampanyadayken o heyecanı görmüştüm. Ve şimdi de tam yirmi bir sene sonra aynı heyecanı görüyorum. Fakat bu sefer Millet İttifakı'na ve Sayın Kılıçdaroğlu'na bu teveccühü görüyorum sokaklarda, caddelerde ve meydanlarda. Çok yoğun bir heyecan var. Bu nitelik var ya, nitelik son günlerde niceliği yukarı doğru itiyor işte. Onun için bu son dokuz günde tablo tamamen değişip birinci turda Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimalini de çok yüksek görüyorum. Yani bıçak sırtı bugün itibariyle, bugün ölçtüğümüze baktığımızda, ama bu dokuz günde o nicelik, o coşku, heyecan bunu artıracaktır ve, ve benim şu anda kuvvetli inancım birinci turda bu işin biteceği. Çünkü dokuz güne kadar çok şey değişecek Türkiye'de.
O ikinci tura kalırken ki kalırsa ki o yani kalmasın ama kalırsa var.
Yani risk, risk var mı var ama dünyanın da sonu değil.
Gerçi ikinci turda da bütün ara...
Yani eyvah öldük bittik falan filan da demeyelim. Hani bu, bu yani şu, şu da doğru değil.
Hayır.
Yani ikinci tura kalırsa kötü olur diye korkutarak vatandaşlarımız, o da doğru olmuyor da.
Hayır.
Ama e, riskler var yani. O, o riskleri niye yaşayalım?
Gerçi ikinci turda da bütün araştırmacılar Kılıçdaroğlu'nu görüyor.
Yani birinci tura bitelim.
Ya ikinci tura kalsa da öyle görüyor zaten yani. Görmeyen yok.
Öyle, öyle. Öyle, öyle, öyle.
Evet.
Yani o, o kesin öyle.
Peki.
Bizim kendi yaptırdığımız sağlam araştırmalarda da çok açık görüyoruz onu. Çok yaygın görüyoruz. Ee, ama bir de şu var. Ya bu ülkenin artık beklemeye tahammülü yok ki. Niye bir on dört gün daha kaybedelim, değil mi? Niye tekrar bir heyecan yaşatalım?
Ee, peki.
Yani diyorum ki bunu gelin birinci turda hep beraber bitirelim. Bir on dört gün daha memleketimiz kaybetmesin ve hemen kolları sıvayıp çalışmaya başlayalım. Biz çünkü artık arkadaşlarımızı tutamıyoruz. Yani biz şu yirmi iki eylem planını bitirdik.
Evet.
Bir arkadan deprem raporumuzu hazırladık. Bakın şu, şu deprem raporunu. Şunu hazırladık, çıkarttık. Yetmedi. E, diaspora ile ilgili, yurt dışındaki vatandaşlarla ilgili bir eylem planı daha çıkarttık. Bu cildi yaptırmıştık. İki fasikül daha çıktı.
Evet.
Çünkü artık tutamıyoruz arkadaşlarımızı, bir an önce icraata başlayalım diyoruz yani.
Deva geliyor.